Ne, neyle gideceğiz lan?
Ya kamyonet tutalım, damperde giderik.
Oğlum manyak mısın? Deli deli konuşma. Donacağız, gebereceğiz, telef olacağız kamyonun sırtında. Ben ayarladım kardeşim, bir tane minibüs gelir şimdi.
Hay helal olsun sana ya.
Hayret, senden beklenmeyecek hareketler de yapıyorsun yani.
Öyle mi ya?
Ee, Esin, gerçekten gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim.
Tamam o zaman, ee, biz de işimize bakalım. Hadi görüşürüz.
Hı, aynen. Gidin siz işinize dönün. Ben bilmiyorum sanki sizin yarışı izlemeye gittiğiniz. Ya her halinizden belli zaten. Neden yalan söylüyorsunuz?
Yo.
Ay yok, gitmiyoruz. Ay tamam tamam, gidiyoruz. Çünkü çok merak ediyoruz. Şimdi biz orada her şeyi izleyelim, gelelim sana anlatacağız, tamam mı?
Aman anlatma. Tek bir kelime bile duymak istemiyorum. Zerre kadar merak etmiyorum.
İyi tamam tamam ben anlatırım. Hadi görüşürüz.
Gidelim.
Esin?
Merhaba.
Merhaba. Ah ah. Sorma. Herkesler yarısa gitti, kaldık biz bize. <laughs> Ama olsun, olsun. E biz de sohbet ederiz değil mi?
Ya çok iyi olur, iyi ki geldiniz.
Memnun musun galeriden?
Memnunum. Yani bir sorun yok, her şey yolunda.
Oh, çok güzel. Senin canın mı sıkılıyor?
Yok, yok. Sıkılmıyor.
E sen de gitmek istemez misin?
Yok canım, ne gideceğim? Çok kızdım ben ikisine de. Hatta küstüm. De tabii şey yani merak ediyor insan.
Merak etmez mi? Bence sen de gitmelisin. Git. Allah muhafaza. Bu iki deli birbirine girer, engellemiş olursun böylece sen de.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii. Git, git çocuğum sen.
E haydi.
Şevkat gidiyor. O zaman ben yetişeyim ona hemen.
E hadi güle güle.
Şey buraya siz...
Sen merak etme, ben buraya bakarım. Senin hiç gözün arkada kalmasın.
Ne yapıyorsun kızım? Öyle arabanın önüne atlanır mı ya? Öldürttüreceğim mi kendini ya?
Ben de geleceğim.
Ne oldu hani gelmiyordun?
Şey, Marika abla çok ısrar etti. Orada şimdi bunlar saçma sapan bir şey yaparlar. Sen git engel ol dedi. Mecburiyetten geliyorum yani.
Ha, tabii tabii.
Uyuzluk yapma da hadi sür şu arabayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.